Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, paylaşım yapan, yorum yapan tüm dostlarıma da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Ee, evet, özel bakımlarınız için de ekrandaki gördüğünüz numaradan birebir bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gerek kahve, gerek tarot, gerek katina, gerek yıldızname olarak bakımlarım mevcuttur. Aklınızdaki kişiyi sorgulayabilir, ilişkinizi sorgulayabilir, iş hayatınızı, aşk hayatınızı sorgulayabilirsiniz. Ee, birebir bakımlarım canlıdır. Ee, dilerseniz, isterseniz sevgili arkadaşlar. Evet, hadi bakalım şimdi de kolektifimize Yay burcumla devam edeceğiz. Hadi bakalım yaylar, niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları evrene gönderdim. Totalde yaylar ne bekliyormuş? Bakalım, tamam mı genel olarak? Kendi yay, yükseleni yay burcum. Evet, yay burcumun biraz kendini e, böyle <clears throat> düzenli, sağlam e, hissetmek zorunda olduğu bir durumla karşılaşabilir. Bir konuda kendini e, bu hafta sürecinde yetersiz hissedebilir. E, bu konuya karşı tepkisiz durabilir ya da tepki görmeden, karşılığından tepki görmeden bu e, onu rahatsız edebilir. Bu konuda yetersiz kalabilir. Tamam mı? Karşısındakine karşı yetersiz kalacağı, tepkisiz kalabileceği bir durum söz konusu. Burada yine tılsım vermiş. Tılsımınızla sevgili kolektifim iki, dört, altı, sekiz, on tılsım vermiş. Yani e, çift rakamlı sayıları kullanabilirsiniz. on sayısını kullanabilirsiniz herhangi sayı gerektiren durumlarda. E, bir de bu e, sayı gerektiren durumlar dedik. Sayı gerektiren durumların arkasından e, bir kılıç prensim çıkmış. Kılıç prensim de diyor ki tılsımınızdan kaynaklı, yani gücünüzden, maddiyatınızdan kaynaklı bir huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Bu konuda dikkatli ve sabırlı olun diyor. Sabır ve selamet, yani iki, dört, altı, yedi gün boyunca sabır ve selamet gerektiren e, bir maddi konuda bir zorluk yaşayabilirsiniz. Bu konuda e, dikkatli olmanızı uyarıyor sevgili arkadaşlar, sevgili yay burcum. Pekala. Dikkatli olmanızda evren sizi destekliyor mu herhangi bir karar konusunda? Bir de genelden bakalım.
Ee, ne diyor evren bu gidişata? Yanınızda mı, karşınızda mı? Herhangi bir konuda, maddi manevi konularda bir beklentiniz varsa ya da <clears throat> beklentisizliğiniz varsa, herhangi bir yanıt arıyorsanız daha derine inin, durumun yavaş yavaş netleşecek, tamam mı? Bekleme gösteriyor size. Tam net bir karar, ne yaptığınız ya da yapmadığınızı düşünmeyi bırakın gitsin diyor. Şu an için biraz askıya alın. Yapmak istediğiniz şeyi biraz e, askıya alın ki bunun sizin için hayır mı şer mi olduğunu daha net anlamanız için. için. E, burada da ne diyor? Kesinlikle hayır, hayır. Evren kararlı bir şekilde e, tavsiyesinde hayır diyor. Neden hayır diyor pekala? Durum çözülmeyi bekleyen bir gizem halinde. O yüzden kesinlikle ne evette ne hayırda, ne gitmede ne gelmede herhangi vereceğiniz bir kararda kesinlikle bu hafta karar vermeyin. Bir beklemede kalın diyor. Kaldıktan sonrasında bu hayatınızdaki en önemli anlardan biri, işler hiç olmadığı kadar kolaylaşacak. Yani bu hafta bekleyeceksiniz, bu süreç geçecek, bu haftadan sonrasında e, olaylar netleşecek ve kolaylaşacak. O yüzden size bu hafta e, önemli kararlarınızı vermeyin diye tavsiyede bulunuyor evren. Pekala, Yay burcumun aşk hayatına geçelim. Hadi bakalım, önce aklınızdaki kişiyi sorgulayalım. Aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Evet, şu an aklınızdaki kişiyle ayrıysanız eğer veya ayrı değilseniz de e, şu an size karşı bir soğuk savaş açmış olabilir, duygularını bastırmış olabilir. Bir kötü niyeti veya kırıcı bir konuşmasıyla sizi üzebilir. E, bir merakı var, merak ettiği bir durumu veya bir mevzuyu görmek veya öğrenme merakı var. Anlamak için şu an kırıcı olabilir diyor. Onaylanmadığını düşünebilir, hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, tamam mı? Bununla ilgili içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek. Bir konuda e, size karşı bir mahcubiyeti var, bir düşmanlık besliyor. Bu konuda da şöyle, e, pişmanlık, kendi pişmanlığı ama bunu sizi manipüle tekniğiyle e, bu suçu size yıkatabilir. Güvende olma, e, sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Evet, kesinlikle manipüle edeceği bir durumla karşılaşacaksınız. Sevgili aklınızdaki kişinin bir korkusu var, bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı karşı duyulan endişe ve kaygılı olma. Tedirginliği var. Kesinlikle sizden sakladığı bir gizemi ya da e, sizi suçlayarak geldiği manipüle tekniğiyle sizi bu konuda haksız çıkaracağı bir e, an meselesi olabilir. Pekala, bu konuda senin ne yapman gerekiyor sevgili kolektifim? Ona da bakalım.
Evet, biraz zaman vermen gerekiyor. Bir olayın veya bir durumun sürecini zam- zamana bırakmak. Kesinlikle zaman ver diyor. Çünkü çözülmeyen bir mevzu varsa en güzel çözüm zamandır. Senin de burada güç toplaman lazım. Güçlü olman, özgüvenin ve cesaretinin yerinde olması, maddi manevi gücünün kontrolünü ele alman lazım. Bu, bu noktada da korkularını yeni, yen, yenmen lazım ki karşıya güçlü. Yani onun manipüle etmesine iz, izin vermemen lazım. Ee, yakın ilişki, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yemini var. Aranızda bir bağlılık yemini oluşmuş, tamam mı? Karşı birbirinize karşı bir sadakatsizlik yok ama saklanan bir durum var. Bundan kaynaklı da şimdi senin ondan e, şüphen varsa, endişen varsa ihanet konusunda endişe etmesi, sadece sana söylediği bir yalan var. Bu yalanın ortaya çıkmasını istemiyor. Bundan kaynaklı seni manipüle edebilir. E, bu konuda endişen olsun. <clears throat> Bu konuda da gurur yapacaksın. Kendini üstün görme, kibir büyüklenme yapacaksın ki karşıdaki haddini bilsin, manipüle etmesine izin vermemen lazım demek ki. Aklınla kalbin arasında şu an <clears throat> tam olarak e, gitgellerin yaşıyor olabilirsin. E, iyi geçirmek istiyorsun. Tamam mı? Tatlı dille, tatlı dille olayı çözebilirsin. Agresif olursan e, bu karşıyı da seni de yorar. Acı çekebilir, acı çekebilirsin. Bu durumdan kaynaklı üzüntülerin, şu an üzgün olabilirsin. E, ruhun tedirgin olabilir, bedenin tedirgin olabilir. E, çünkü bir arasattasın. Karşı, karşıdaki aklındaki kişi seni tamamen e, manipüle etmiş durumda. O yüzden burada sana güç katman lazım. Kendi gücüne güç katman lazım. Kendi direncini göstermen lazım. Pekala, bu konu aydınlanacak mı sevgili Yay burcum, ona da bakalım. Evet, bir konuda sana evet dediğim gibi yalan söylemesi ya da e, bilgisizliği nedeniyle güvenilmeyen bir karşıt gösteriyor. Evet, bu konudan kaynaklı olumsuz bir titreşim var. Buna gerçekten de öfke, karşılıklı bir öfke patlaması yaşarsanız bu durum ayrılığa kadar gider diyor. Ama eğer e, sen sakin olursan, karşıdakinden e, o manipüle ettikten sonrasında sen bek onu beklemeye alır, zamana bırakırsan bu ilişki güven verir. Yani güven toparlar. Ama e, diyor ki dikkat edin. Tamam mı? E, istenmeyen kişi durumuna düşmeyin sakın diyor.
Evet, e, burada bir aşk var. Kesinlikle tutku, aşk var bu ilişkide. Bu ilişki sürer mi? Sürer. Ama nasıl? E, yasak bir ilişki diyor. Yani yasak şu an olmaması gereken, yasak normal değil, illegal bir ilişki olduğu için sanırım sarsıntılarda, gizemlerde bu yüzden senden sakladığı da e, evli olduğu ya da başkası hayatında olduğu çıkma söz konusu olabilir. Duygu olarak sana duyguları var ama sana söylediği yalan, e, büyük bir yalan da olabilir. Bunda dikkatli ol çünkü Katina kartı kolay kolay yanılmaz. Bir de e, geleceğe dönük bakalım. Güçlü olduğunu gösteriyor. Yani bu konuda e, güçlüsün ama karşındaki e, narsist bir kişilik olabilir. Ego savaşları yapabilirsiniz. Bir rekabete girebilirsiniz. Düşündüğünüz kişi diyor. Bak kesinlikle düşündüğün kişi ciddi ilişki ve evliliğe sıcak bakmıyor diyor. Çünkü zaten e, yasak olan bir ilişki gösterdi. Evet, peki ekabin, e, akebinden çok pardon dilim sürçtü. E, devamında ne diyor? Refah ereceğim bir dönem. Para akışını kontrol etmek. Ama kesinlikle ve kesinlikle senin kendi gücün kendine yeter. Ama karşındaki kişi tamamen sana çıkar. E, çıkara dayalı bir iş, e, ilişki. Evet. Çıkarlarına ters gelirsem bu ilişki biter. Evet, kart bunu gösteriyor. Kesinlikle e, kartın gösterdiği de bu. Dikkat etmen lazım. Evet sevgili yaylar, e, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.